Ben Ege. Ege. Bu kadar yeter. Şimdi biz köpek kurabiyesi yapacağız. Köpek kurabiyesi yapmak istedik çünkü güzel bir kurabiyesi olmasını istedik ve köpekle beraber film izleyip kurabiye yemek istedik. Köpeklerin şeker ve tuzu yememeleri lazım. Köpek kurabiyesi. Ben anlatayım. Yani temizledik, mikropları kırdık. Tamam, şimdi başlıyoruz yapmaya. Et suyu ya da tavuk suyu. 3 tane yumurta, un, susam, mısır unu, süt, zeytinyağı. Öncelikle unumuzu geçiriyoruz. Sonra mısır ununu. Unu eledik çünkü top top olmasın diye. Tabii ki. İçine susamı katıyoruz. Ben çırpsam.
Çırpabilir misin?
Aynen. Şimdi yumurtayla sütü çırpıyoruz. Yeter mi? Bunu koyarım. Ve zeytinyağını koyuyoruz. Bu arada altta kaç gram olduğunu falan tarifi yazıyoruz. Şu şekilde karışımımızı döküyoruz. Şimdi yoğuruyoruz. Başlıyoruz yoğurmaya. Tekrar merhaba. Şimdi açıyoruz.
Şöyle şunları da yapalım. Neyse, en azından biraz daha hamur gibi oldu. Yoğuruyoruz. Tamamen doğal köpek kurabiyeleri. Hepsini yavaşça basıyorum. Şu şekilde.
Koyacağız diyor.
Ve bu kurabiyeleri 180 derece ısıttığımız fırına 30-40 dakika koyup pişiriyoruz. Afiyetler olsun köpeğinize. Köpek için. Mişa! Öyle yapmak yerine şöyle yapsam. Şöyle çeksem. Böyle bunu yapmasam da.
Neden köpek kurabiyesi yapmak istiyorsun?
Kendim de yemek için. Seni duyuyorlar mı? Tamam Gülüm abla. Şimdi bak. Evet.
Önlüğümüzü taktık, onları söyle.
Bu hala kayıtta mı?
Tabii ki o hep kayıtta.
Buraları sileriz.
Buraları sileceğiz tabii ki ya. Değil mi?
Şimdi Gülüm ablası çırpıyor.
Ve Gülüm abla çırpıyor.
İyice yoğuruyoruz. Eldiven olsa keşke. Ama bu yapışmıyor ki. Biraz iyice böyle yumurta kıvamı gibi.
Ne? Bir daha söyle.
Böyle sucuklu yumurta kıvamında gibi böyle. Yani daha tabii şey de onun gibi. Dışı elimden biraz temizleyeyim.
Ama o eldivenler ne oldu?
Bir şey olmadı. Ne olacak ya?
Ha.
Ne oldu ki eldivenlere?
Eldiven ne? Senin parmakların nerede Ege?
İçinde.
Parmaklarını eldivene geçirdin. Niye göremiyorum parmaklarını?
Bak şurada.
Ha.
Gülüm abla, bu kamera düşerse bozulur mu?
Bir daha kullanılmaz. Çöp. At çöpe.
Neden?
Yani.
Şöyle düşerse? Tamam.
İçim çıktı ya.
Ama biraz daha güzel olabilir tabii.
Sonra yiyemeyeceğimiz bir şey olmasın. Madem onunla oturup sinema seyrederken kurabiyeleri yiyeceğiz. Senin elinin kirleri, biraz önce bisiklete bindiğin o patenajlar falan. Elini yıkadın mı?
Aa, evet.
Evet, yıkadım.
Yıkamış.
Kaç saat olmuştur sence?
Ne için?
Bu videoyu çekmemiz.
Vallahi bir saat oldu. Sonra bunu ne yapacağız Ege?
Yiyeceğiz. Aslında biz yemeyelim ya. Bence köpekler için.
Biz tadına bakalım sadece.
Aynen.
Ki ben bakmam. Çünkü içinde et suyu var. Ama sen tadına bakabilirsin. Yani bu kitaptaki en zor tarifi seçmekle.
O kadar da zor değil aslında ya.
Bu kadar da zor değil dediğin ötekileri, yağları karıştırıyoruz.
Ama anlattığımız için kameraya. Video çekmesek tring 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 hemen yaparız.
Çok trink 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 açtık. Tek bir trink trink trink. Dur. Biraz da şöyle açalım.
Tamam Gülüm abla, pizzacı. Gülüm abla.
Evet.
Tring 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 tring. Tring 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 tring. Mişa'ya hayvanları öğretiyoruz.
Ah dikkat.
Çok güzel bir şekilde yedirerek acayip bir şekilde öğretiyoruz. Afiyetler olsun köpeklere.